Hazır mıyız Bilecik? Harikasınız. Trenimiz inşallah Eskişehir'den yola çıktı. Biraz sonra bizlerle birlikte olacak. Hızlı tren ama bu, biliyorsunuz.
Yeni Türkiye'nin mimarı, değişimin lideri, milletin adamı, Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi törenimizi teşrifleriyle onurlandırmışlardır. İşte hizmetin ilklerin öncüsü, kalkınan, büyüyen, gelişen Türkiye'nin mimarı. İşte milletin adamı, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Konuşmalarını Yapmak üzere Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Sevgili Bilecikliler, sevgili kardeşlerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Buradan tüm Bilecik'e, Bilecik'teki Türk kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Bozüyük'ü, Gölpazarı'nı, İnhisar'ı, Osmaneli'ni, Pazaryeri'ni, Söğüt'ü, Yeni Pazar'ı, oralarda yaşayan Türk kardeşlerimi gönülden selamlıyorum. Alperenler Serdarı Ertuğrul Gazi'yi Bilecik'te bir kez daha hürmetle, minnetle yad ediyor. Mekanı inşallah cennet olsun diyorum. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman'a beni üz ama Şeyh Edebali'yi üzme dediği Osmanlı Cihan Devleti'nin gönül mimarı muhterem merhum Şeyh Edebali'yi de rahmetle ve minnetle yad ediyor. Allah onlardan razı olsun diyorum. Dursun Fakih'i, Mihal Gazi'yi, Söğüt'teki Alperenleri, Bilecik'teki tüm şehitlerini de aynı şekilde hürmetle anıyor. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Kardeşlerim, bundan on üç yıl önce on dört Ağustos iki bin bir'de AK Parti'yi kurduk ve ülkemiz için, milletimiz için kutlu bir yolculuğa başladık. Her zaman ifade ediyorum. Biz büyük bir dava çınarının mirasçısı olarak, emanetçisi olarak bu kutlu yolculuğa çıktık. O dava çınarı Selçuklu çınarıdır. O dava çınarı Osmanlı çınarıdır. O büyük dava çınarı Türkiye Cumhuriyeti çınarıdır.
Selçuklu'nun büyük sultanı Alparslan bizim rehberimiz oldu. Bilecik'te, Söğüt'te ilk tohumları atan Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, onların hocası Osmanlı'nın gönül mimarı Şeyh Edebali rehberimiz oldu. Biz onların mirasını, onların emanetini, onların dava şuuru ve dava ahlakını kendimize azık edindik. Onların ufkunu kendimize ufuk edindik. Onların hayallerini, hedeflerini, onların medeniyet muhayyilesini kendimize rehber olarak edindik. Allah'a hamdolsun. Asırlar içinde yaşanan onca zorluğa rağmen işte bugün buradayız. Dimdik ayaktayız. Ve o büyük insanların hatıralarını en güçlü şekilde yaşıyoruz. Onların emanetine sımsıkı sahip çıkıyoruz. Onların yolundan, izinden gidiyor. Onların tavsiyeleriyle bu yolda yürüyoruz. Onlar hep büyük düşündü. Bizler de büyük düşünüyor, büyük adımlar atıyoruz. Ertuğrul Gazi'den, Osman Gazi'den, Orhan Gazi'den bugünlere ulaşan dava sancağını gururla, onurla, şerefle taşıyoruz. Kardeşlerim, bugün işte bu kadim tarih içinde, bu kadim medeniyet yolculuğunda çok önemli bir anı, muhteşem bir töreni sizlerle birlikte yaşıyoruz. Bakın, iki bin dokuz yılında Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'yı, Türk dünyasının başkenti Eskişehir'le hızlı tren aracılığıyla kucaklaştırdık. Ankaralı Hacı Bayram Veli'yi Eskişehir'de Yunus Emre ile buluşturduk. Ardından iki bin on bir yılında bu hatta Anadolu Selçuklu Devleti'nin kadim başkenti Hazreti Mevlana'yı, Hazreti Mevlana'nın şehri Konya'yı da yine Ankara ile kucaklaştırdık. Şimdi bugün bu modern ve kadim başkentleri, bu ulu insanları Bilecik'te Ertuğrul Gazi'nin, Şeyh Edebali'nin, Dursun Fakı'nın şehriyle kucaklaştırıyoruz. Adeta Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet yolculuğunu hızlı tren hatlarıyla çok anlamlı bir şekilde farklı bir boyuta taşıyoruz.